Britanya Adası beşinci ve altıncı yüzyıllarda kaosla boğuşuyordu. Roma İmparatorluğu'nun çekilişiyle birlikte adada adeta bir güç boşluğu doğmuş, Saksonlar ve diğer istilacı kavimler zayıflamış yerli halkın topraklarını ele geçirmeye çalışıyordu. Britanya'nın gökleri kara bulutlarla örtülmüş, eski düzen parçalanmıştı. Tam bu dönemde ulusu kurtaracak bir liderin doğuşu söylentileri yayıldı. Kral Arthur. Arthur'un hikayesi, tarih ve efsane arasında bir köprüdür. Onun bir kral mı yoksa yalnızca bir savaşçı mı olduğu hala tartışılır. Bazı anlatılara göre Arthur, Uther Pendragon'un oğluydu. Ancak Uther, oğlu doğmadan önce Britanya'yı birleştirememenin yükü ile çökmüştü. Merlin, halkı korumak adına Arthur'u gizlice büyüttü. Büyücü Merlin, bilgelik dolu sözleri ile Arthur'u hazırladı, ona lider olmayı, halkını kurtarmayı öğretti. Arthur'un kral oluşu unutulmaz bir olay ile anlatılır. Kılıcı Excalibur'u bir taşın içinden çekmesi. Bu yalnızca bir gücün değil, Tanrı'nın seçimi ile tahta çıkan bir liderin sembolü olmuştu. Fakat bu hikayenin ardında başka gerçekler de yatıyor olabilir. Arthur'un kılıcı Excalibur sıradan bir savaş aracı değildi. Parlayan yüzeyi, insanı büyüleyen ışığı ve anlatılan gücü yalnızca bir mucizenin değil, belki de kaybolmuş bir teknolojinin ürünüydü. Arthur yalnızca kılıcı ile değil, etrafına topladığı yuvarlak masa şövalyeleri ile de efsaneleşti. Yuvarlak masa, şövalyeler arasında eşitliği simgeliyordu. Masa etrafında oturan şövalyeler, krallarının emri ile hem Britanya'yı savunmuş hem de kutsal görevleri üstlenmişti. Lancelot, Gawain, Galahad ve Percival gibi şövalyeler, Arthur'un hem en sadık dostları hem de en büyük trajedilerinin baş aktörü oldular. Ama Camelot yalnızca bir kralın gücü değil, o dönemin Britanya'sındaki umut ve korkuyu da yansıtır. Sakson tehdidi altındaki topraklar, sisli ormanlar ile kaplı, köylülerin büyü ve lanet hikayeleri anlattığı bir dünyaydı. Halk, Tanrı'nın inayetine ve kralın gücüne inanıyordu. Ancak bazıları Arthur'un gücünün insandan öte bir kaynaktan geldiğine dair fısıldıyordu. Merlin'in karanlık bilgisi, Excalibur'un mistik özellikleri ve yuvarlak masanın etrafında dönen ritüeller efsanenin köklerini derinleştiriyordu. Arthur'un krallığı yalnızca savaş ve zaferden ibaret değil. Onun en büyük görevi kutsal kaseyi bulmaktı. Bu kase İsa'nın son akşam yemeğinde kullandığı kadeh olarak bilinir. Ancak efsane bu kutsal nesnenin yalnızca bir kadeh olmadığını, ilahi bir gücü barındırdığını da söyler. Arthur ve şövalyeleri bu kasenin peşinde sayısız macera yaşamış, büyük bedeller ödemiştir. Fakat Camelot'un altın çağı kısa sürdü.
Yuvarlak masanın etrafındaki birliğin yerini çatlaklar almaya başladı. Lancelot'ın kraliçeye olan aşkı, Arthur'un güvendiği adamıyla arasını açtı. Mordred'in ihaneti ise bu birliği tamamen yok etti. Arthur, son savaşında Mordred tarafından ölümcül bir şekilde yaralandı. Bu savaştan sonra Avalon'a götürüldü ve bir gün geri dönmek için beklediği söylendi. Bu bilinen hikayenin sonuydu. Ancak Arthur'un sonu ve Camelot'un çöküşü her zaman bir sis perdesiyle örtülüdür. Arthur'un Avalon'a götürülmesi efsanenin en büyülü noktalarından biridir. Efsane Avalon'un başka bir dünya, ilahi bir sığınak ya da zamanın ötesinde bir yer olduğunu söyler. Ama bazılarına göre Avalon bir mezar değil bir hapis yeriydi. Arthur iyileşmek için değil, uyandırılmamak için oraya götürülmüştü. Avalon'un ve Excalibur'un gizemi burada daha da derinleşir. Excalibur, Arthur'un en büyük gücüydü. Ancak bu kılıç yalnızca bir savaş aracı mıydı? Efsaneye göre kılıcı tekrar gölden çıkaracak olan kişi Britanya'yı tekrar birleştirecekti. Ancak kılıcın bu kadar büyük bir öneme sahip olması onun kutsal bir obje olmasından mı kaynaklanıyordu? Yoksa farklı bir güç mü barındırıyordu? Bazı komplo teorileri Excalibur'un kadim bir teknolojik eser olduğunu iddia eder. Bu teorilere göre kılıç, insanlık tarihinden önce var olmuş bir medeniyete ait bir kalıntı. Onun keskinliği, parlaklığı ve sihirli özellikleri yalnızca bilimle açıklanabilir. Merlin'in bu kılıcı Arthur'a sunması da büyüden ziyade bilgi ve stratejiye dayanıyordu. Merlin'in kendisi ise apayrı bir sırdır. O, büyücü olarak tanımlansa da bazı teoriler onun bir insandan öte varlık olduğunu öne sürer. Kimilerine göre Merlin, yıldızların ötesinden gelen bir rehberdi. Kimilerine göre ise geçmiş bir uygarlığın son bilgelerinden. Excalibur'un gücü, Avalon'un sırrı, Excalibur'un gücü ve Avalon'un sırrı bu teorileri daha da güçlendirmişti. Kral Arthur'un ölümü ya da uyuyuşu yalnızca Camelot'un değil, Britanya'nın tarihinde de bir dönüm noktasıdır. Halk arasında Arthur bir gün geri dönecek efsanesi yayılmıştır. Bu, Britanya'nın zor zamanlarında bir kurtarıcıya duyulan özlemi mi yansıtıyordu? Yoksa Arthur gerçekten de uyandırılmayı bekleyen bir kral mıydı? Bazı tarihçiler Avalon'un ve Arthur'un sırlarını çözmek için araştırmalar yaptı. Britanya'nın sisli gölleri ve dağları bu efsanelerin izlerini taşıdığına inanılan yerlerdir. Ancak hala kimse Arthur'un mezarını ya da Excalibur'un saklandığı yeri bulamamıştır. Efsane gerçeğe karışmış ve bir bilmecenin içinde kaybolmuştur. Şimdi Kral Arthur'un efsanesi yalnızca eski çağların bir masalı değil, bugün bile insanları etkileyen bir bilmece. Ancak tartışmalı noktalardan baktığımız zaman öncelikle Arthur'un gerçekten yaşayıp yaşamadığı sorusu hala bir muamma. Bazı tarihçiler onun Roma İmparatorluğu'nun Britanya'dan çekildiği dönemde bir savaş lideri olduğunu, Ve efsanenin bu liderin kahramanlıklarını büyüterek anlattığını öne sürüyor. Fakat bu basit açıklama hikayedeki mistik unsurları anlamlandırmakta yetersiz kalıyor. Avalon'un bir ada değil, bir boyut kapısı ya da bir uzay zaman anomalisine açılan geçit olabileceği fikri bazı radikal teorisyenler tarafından dile getirilmiştir. Buna göre Avalon, Arthur'un iyileşmek için saklandığı bir yer değil, onu insanlık için tehdit oluşturabilecek bir gücün ellerinden korumak amacıyla mühürlendiği bir hapishanedir. Burada Arthur'un iyileşmeyi değil, insanlık hazır olduğunda uyanmayı beklediği söylenir. Excalibur ise bambaşka bir muamma. Bazı komplo teorisyenleri kılıcın kutsal bir obje değil, kaybolmuş bir medeniyetten kalma teknoloji olduğunu öne sürer. Excalibur'un keskinliğinin ve dayanıklılığının sıradan metallerle açıklanamayacağı düşünülür. Daha da ileri gidenler kılıcın aslında enerjiyi yönlendiren bir cihaz olduğunu iddia eder. Belki de kılıç o dönemde yaşayanların anlayamayacağı kadar gelişmiş bir teknolojinin parçasıydı. Efsanevi yuvarlak masanın da sıradan bir masa değil, bir tür astronomik ya da mekanik bir cihaz olduğu teorisi dikkat çeker. Bazı araştırmacılar masanın yıldızları ya da gezegenleri izlemek için kullanılmış olabileceğini iddia eder. Diğerleri ise yuvarlak masanın bir enerji kaynağını kontrol eden bir düzeneğin parçası olduğunu savunuyor. Bu tarz teoriler Arthur ve şövalyelerinin yalnızca savaşçılar değil, kayıp bir bilginin koruyucular olduğu fikrine göz kırpıyor. Kutsal Kase ise geçen hafta paylaştığım videoda da bahsetmiştim. Arthur efsanesindeki en tartışmalı ögelerden biri. Geleneksel anlatılarda bu kase İsa'nın kanını taşımış bir kadeh olarak görülür. Ancak bazı teoriler kutsal kasenin bir nesneden ziyade bir insan ya da bir soyun simgesi olabileceğini öne sürer. Bu fikre göre kase ilahi ya da dünya dışı bir varlığın kanını taşımış genetik bir kod olabilir. Belki de bu yüzden Arthur ve şövalyeleri kasenin peşindeydi. İnsanlık için bir sırrı çözüp belki de onun gücünü yanlış ellere geçmekten korumak. Kral Arthur ve Yuvarlak Masa Şövalyeleri, efsane ya da gerçek, insanlık tarihinde eşsiz bir yer tutar. Onların hikayesi bir dönemi kaosunu dindirip barışı getiren bir liderin öyküsü olabilir. Ancak daha derine inildiğinde bu hikaye bir liderin gücünü aşıp insanlığın unuttuğu sırların izlerini taşır. Avalon'un sisleri, Arthur'un mezarı ya da Excalibur'un kaybolduğu yer hala bilinmez. Modern çağın gözüyle bakıldığında bu efsane yalnızca geçmişin değil, geleceğin de bir parçasıdır. Efsanenin günümüze kadar gelmiş olması yalnızca anlatılarla açıklanamaz. Arthur ve Yuvarlak Masa toplumsal bilinçte derin bir semboldür. Adalet, liderlik, ihanet, fedakarlık gibi evrensel temalar bu hikayeyi zamansız kılmıştır. Ancak teorisyenler bu sembollerin arkasında bir şey yattığını söyler. İnsanlığa bir mesaj. O mesajın ulaşacağı güne dek Avalon'un gölgesi hala mitolojinin açıklanamayan perdeleri altından bizi beklemeye devam ediyor. Sislerin arasında farklı bir dünyanın ya da farklı bir geleceğin yattığı söyleniyor. Ancak her ne olursa olsun Kral Arthur'un güçlü bir savaşçı ve ulusu için bütün fedakarlıklar yapmış olan bir komutan olduğu gerçeğini değiştirmiyor.